Uyursam yeter. Uyursam yeter.
Az önce aradım, uçağa biniyormuş.
Ciddi bir şey yoktur umarım. Umarım.
Durumu gayet iyi. Haluk'u birazdan MR'a alacaklar.
Oh, çok iyi, çok iyi.
Nasıl yapmış kazayı?
Şoför olay mahalline gitmiş. Polisin dediğine göre ağaca çarpmış. Yani neyse ki kazayı ucuz atlattık.
Nasıl ağaca çarpmış?
Bilmiyorum. Hiç fren izi yokmuş. Bu durumda ya uyumuş ya da...
Ya da?
Kendine zarar vermeye mi kalkmış?
Sevilay, komplo teorisi üretmeyelim istersen.
Peri, anneme mesaj at da merak etmesin kadın.
Tamam.
Neyse, burada daha fazla beklemeyin. Birazdan odaya alırlar. Ben size haber veririm.
Kızlar, siz gidin, ben bir Ali'ye bakayım.
Durumu stabil. Çarpışmadan dolayı kafada travma, kaburgalarda ezik var. Cerrahi müdahaleye gerek yok. Haluk Bey'i birkaç günden misafir edeceğiz.
Peki bilinci açık mı?
Açık. Birazdan odaya alacağız, görebilirsiniz.
Teşekkür ederiz İlkim Hanım.
Rica ederim.
Sağ olun.
Niye yukarı çıkmıyorsun?
Biz sabah seninle ne konuştuk? Ben sana çevremle dolanma demedim mi?
Beni her gördüğünde böyle kötü mü davranacaksın?
Ya aranma, yaşanmasın.
Baban iyiymiş. Öyle diyorlar. Kazayı atlatmış. Bilmek istersin diye düşündüm.
Muazzam.
Gidip görmeyecek misin?
Şimdi de babamla aramı mı düzelteceksin?
Anlaşıldı. Bak, Sabah seninle konuşmaya çalıştım. Yaptığım şey yanlıştı, evet. Yapmamam gerekirdi. Özür dilerim. Artık insan gibi konuşabilir miyiz?
Niye arayı düzeltmeye çalışıyorsun? Sen bensiz daha iyisin kızım. Bak Emre'yle de toparladın. Yürü oradan. Bak ben de sensiz daha iyiyim. Zorlama.
Niye her seferinde muhabbet Emre'ye geliyor öyle?
Çünkü tek ortak noktamız Emre.
Yalan. Başka bir şey var sende. Gizlediğin bir şey. Bu öfke hiç normal değil. Sen bana kızgın değilsin ki. Kendine kızgınsın.
Ne diyorsun ya sen? Sen kendini ne sanıyorsun ya? Sen kimsin bana vaaz veriyorsun? Nesin sen? Defol git.
İnsanlık yapıp yanına geldiğim kabahat. Sen defol git.
Haluk iyi misin?
Sevilay. Abi bizi çok korkuttun.
Doktor endişelenecek bir şey olmadığını söyledi.
Sadece zor nefes alıyorum.
Yorma kendini Haluk abi.
Kazanın nasıl olduğunu hatırlıyor musun?
Hatırlamıyorum.
Arabayla yoldan çıkmışsın Haluk. Ağaca çarpmışsın.
Güneş nerede? Gelmeyecek mi?
Nasıl yaptın kazayı Haluk?
Sevilay, Haluk'u daha fazla yormayalım.
Haluk?
Güneşim
Hoş geldiniz. Biz daha fazla kalabalık yapmayalım. Çıkalım.
Merak edilecek bir şey yok. Haluk bayağı iyi.
Sevilay. Geçmiş olsun.
Bu senin yüzünden oldu.
Sevilay, lütfen.
Çok korkuttun beni. Nasıl oldu bu böyle?
Yani işte korkacak bir şey yok, kaza hayatım.
Ne demek korkulacak bir şey yok? Şu haline bak.
Biz de çok korktuk Haluk abi.
Çok canınız acıyor mu?
Az. Nazlı bile beni merak etmiş. Hepiniz buradasınız, sen başımdasın. Benim için gerisi teferruat.
Ya deli deli konuşma böyle. Yorma şimdi kendini.
Madem konuşmayacağım, o zaman gözlerin içine bakabilir miyim?
Kızlar hadi artık siz gidin eve. Burada yapacak bir şey kalmadı. Ben gerisini hallederim zaten.
Ha İnci de dönecek, o da beraber dönsünler.
Tamam anneciğim.
O zaman biz aşağıda bekliyoruz.
Hadi.
Sen kalacak mısın?
Ya ihtiyaç olabilir, kalayım.
O zaman ben de kalıyorum.
Gerek yok. İşte dönüyorlar, sen de dönebilirsin.
Gitmiyorum Ahmet.
Tamam, kal.
Ahmet ben çıkıyorum. Siz gelirsiniz.
Tamam.
Eğer akşam refakatçi olarak Haluk'un yanında kalmayacaksan ben kalabilirim.
Sevilay Hanım sizi gerçekten benim aklım hiç almıyor. Ziyaretiniz bittiyse gidebilirsiniz. Teşekkürler. Ayrıca yukarıda yaptığınız imayı hiç kale almıyorum. Cevap da vermeyeceğim.
Etki tepki.
Sen İzmir'e taşınmayı düşünmüyor muydun? Haluk durup dururken mi yaptı bu kazayı? Öyle mi yani?
Ne demek şimdi bu?
Sevilay. Haluk gayet iyi. Güneş de yanında kalacak. Ziyaretin bitti. Git artık.